Piramit kelime analizi.
PROMETE, önceden haber veren. Allah, gaybı bilendir ve her şeyi gören, işitendir. Tanrı, her şeyin önceden bilgisini bilen bir kudrettir. Ruh, geleceği öngörme kabiliyetine sahiptir. Ruhun amacı, gelecekte olacakları anlamaktır. Ruhun görevi, önceden sezgilerle hareket etmektir. Geleceği bilme, ruhun bilgelik seviyesini artırır. Dünya, daha fazla insanın geleceği öngördüğü bir yer olacak. Ruhlar, gelecekle ilgili daha net kehanetler yapacak. Her önceden haber verme, ruh için bir bilgelik testi niteliğindedir. Primat, ilkel. Biz sizi sudan yarattık ve hayata başladınız. Tanrı, yaşamın en ilkel hallerinde bile hikmet barındırır. Ruh, ilkel formlarda bile bilince sahiptir. Ruhun amacı, gelişim geçirerek dönüşmektir. Ruhun görevi, başlangıçtaki hikmeti unutmamaktır. İlkel form, ruhun geçireceği evrimde önemlidir. Dünya, ilkel formlardan modern bir hale evrilecektir. Ruhlar, geçmişin izlerini geleceğe taşıyacak. Her ilkel başlangıç, ruhun evrimini tetikler. Piramit, piramit. O her yapıyı sağlam bir temel üzerine kurandır. Tanrı, sağlam ve dengeli yapılar yaratandır. Ruh, kendi temelinde sağlam bir yapıdır. Ruhun amacı, dengeli bir yaşam sürmektir. Ruhun görevi, yapıyı güçlendiren temel olmaktır. Sağlam bir temel, ruhun huzurunu garantiler. Gelecekte, toplumlar daha sağlam temeller üzerine kurulacaktır. Ruhlar, kendi iç yapılarıyla güçlü duracaklar. Ruhun temelinin sağlamlığı, onun başarısının anahtarıdır. Mira, ayna. Göklerde ve yerde olanlar onun ayetleridir. Tanrı, kendi kudretinin aynası olan varlıkları yaratmıştır. Ruh, kendi içsel durumunun aynasıdır. Ruhun amacı, içsel yansımasını görmektir. Ruhun görevi, kendine ayna tutmaktır. Aynadaki görüntü, ruhun hakikatini gösterir. Dünya, yüzleşebileceği durumların aynası olacak. Ruhlar, gelecekte kendi iç yansımalarını daha iyi anlayacak. Ruhun aynasında, gerçek yansımalar belirir. İm, işaret. O her şeyin üzerine işaret koyandır. Tanrı, her varlığın ve olayın üzerine bir işaret koymuştur. Ruh, işaretleri takip eden ve ondan ders alan bir varlıktır. Ruhun amacı, doğru işaretlere yönelmektir. Ruhun görevi, her işareti anlayıp değerlendirmektir. İşaretler, ruhun yolunu aydınlatan bilgilerdir. Dünya, daha fazla insanın işaretleri anlayabildiği bir yer olacak. Ruhlar, gelecekte olayların işaretlerini daha net görecek. Her işaret, ruh için yeni bir potansiyel taşır. İri, büyük. Göklerin ve yerin Rabbi olan Allah büyüktür.
Tanrı, kudretiyle her şeyden büyüktür. Ruh, büyüklüğü idrak eden bir yapıya sahiptir. Ruhun amacı, büyük düşüncelere ve hedeflere sahip olmaktır. Ruhun görevi, kendi potansiyelini anlamaktır. Büyüklüğü kavramak, ruhun derinliğini artırır. Dünya, büyük projelerle dönüşüm geçirecek. Ruhlar, büyük değişimlerin öncüleri olacak. Ruhun büyüklüğü, onun manevi derinliğinde saklıdır. Eğir, hava, ruhun, Rabbin emriyle üflenmiştir. Tanrı, havayı yaşamın temeli olarak yarattı. Ruh, hava gibi özgür ve hafiftir. Ruhun amacı, her durumda uyumlu olmaktır. Ruhun görevi, etrafına hayat ve neşe yaymaktır. Havanın varlığı, ruhun özgürleşmesini simgeler. Dünya daha sık ve yoğun hava olayları yaşayacaktır. İleride ruhlar, havanın kontrolünü sağlayabilecek güçler kazanacaktır. Ruh, bir gün adeta rüzgar gibi serbest olacak. Ampir, klasik, de ki, eskiyi ve yeniyi yaratandır o. Tanrı, hem eskiyi hem yeniyi yaratan bilgedir. Ruh, klasik değerlerle beslenir. Ruhun amacı, geçmişten alınan derslerle ileriye bakmaktır. Ruhun görevi, eski bilgi ve tecrübeleri korumaktır. Klasik bilgiler ruhun yolunu aydınlatır. Gelecekte dünya, daha fazla klasik değere dönüş yapacaktır. Ruhlar bir süreklilik ve denge sağlayacaktır. Geçmişteki bilgiler geleceği şekillendirecek. Ari, pürüzsüz. Allah, sizden yükü alıp hafifletmek ister. Tanrı, her şeyi pürüzsüz ve kusursuz şekilde yaratandır. Ruh, pürüzsüz ve dengeli bir yapıya sahiptir. Ruhun amacı, yumuşak ve akıcı bir durumda kalmaktır. Ruhun görevi, her türlü engeli aşmaktır. Pürüzsüz bir ruh, dengeye ve huzura açılır. Dünya, sorunlarından arınıp daha pürüzsüz hale gelecektir. Ruhlar, evrenin dokusunu daha pürüzsüz kılacak güçlerle donatılmış olacak. Ruhun akışı, her zaman pürüzsüz kalacaktır. Arit, aritmetik. O her şeyi bir hesap üzerine yaratmıştır. Tanrı, kainatı mükemmel bir hesapla yaratandır. Ruh, analitik ve hesap yapabilen bir varlıktır. Ruhun amacı, evrenin matematiğini anlamaktır. Ruhun görevi, yaşamın hesaplarını doğru yapmaktır. Hesaplama gücü, ruhun sezgi yeteneğini artırır. Gelecekte bilim, daha fazla analitik düşünebilen bireyler yetiştirecektir. Ruhlar, karmaşık hesapları kolayca çözecek. Evrende, her şey bir matematik hesabı üzerine inşa edilecektir. Artı, ileri. Her kim Allah'a ve ahiret gününe inanırsa yolu apaçık olur.
Tanrı işlerini ileri görüşlülükle ve bilgiyle yürütür. Ruh, sürekli ileriye doğru bir atılım halindedir. Ruhun amacı, kendini sürekli bir adım ileri taşımaktır. Ruhun görevi, sürekli yenilik ve gelişim aramaktır. İleri gitme arzusu, ruhun itici gücüdür. Dünya, daha ileri teknoloji ve bilimle şekillenecek. Ruhlar, sınırlarını daha ileriye taşıyacak ve insanlığa yeni ufuklar açacaktır. Ruhun ilerlemesi, geleceği aydınlatacak. Pamir, yüksek dağ, yeryüzünü sizin için bir döşek kıldık. Tanrı yeryüzünü yüksek dağlarla bezedi. Ruh, zirvelere olan özlemle yol alır. Ruhun amacı, kendi zirvesine ulaşmaktır. Ruhun görevi, engelleri aşarak yükselmektir. Yüksek dağlar, ruhun yükselişine önderlik eder. Dünya, yüksek düşüncelerin ve değerlerin yükseldiği bir yer olacak. Ruhlar, en yüksek noktalara erişecek ve oradan dünyayı görecek. Dağlar gibi, ruhun hedefleri de yüksektir. Pirat, deniz haydutu. Denizde sizin için debelenmeler vardır. Tanrı denizleri geniş ve derin yarattı. Ruh, özgür ve maceraperesttir. Ruhun amacı, denizlerin özgürlüğünde yelken açmaktır. Ruhun görevi, engin denizlerde yol almaktır. Denizlerin bilgeliği, ruhun serüveni. Dünya, daha fazla deniz macerasına ev sahipliği yapacak. Ruhlar, denizlerde daha fazla keşif yapacak. Ruh için deniz, sonsuz bir macera alanıdır. Ra, ışık. Allah, göklerin ve yerin nurudur. Tanrı, evreni nuruyla aydınlatan kudrettir. Ruh, ışıkla beslenen bir varlıktır. Ruhun amacı, kendi içsel ışığını keşfetmektir. Ruhun görevi, aydınlanma yolunda ilerlemektir. Işık, ruhun yolunu aydınlatır. Gelecekte, dünya daha fazla ışık olayına tanık olacak. Ruhlar, kendi iç ışıklarıyla dünyayı aydınlatacak. Her ışık hüzmesi, ruh için yeni bir başlangıçtır. Rami, hedefe atan kimse, biz her şeyi bir hikmetle yaratırız. Tanrı, hedefleri olan hikmet sahibi yaratandır. Ruh, hedefini belirleyen bir iradeye sahiptir. Ruhun amacı, belirlediği hedeflere ulaşmaktır. Ruhun görevi, hedef doğrultusunda hareket etmektir. İyi belirlenmiş bir hedef, ruhun huzurunu sağlar. Gelecekte, dünya daha fazla hedefe odaklanmış bireylerle dolacak. Ruhlar, hedeflerine doğru kararlılıkla yürüyecek. Ruhun hedefine ulaşması, ilerlemenin temelidir. Ramit, gömdüm. Topraktan geldiniz ve oraya döndürüleceksiniz.
Tanrı, yaşam döngüsünü toprak ile başlatıp bitirendir. Ruh, kendi geçmişini anlayan bir varlıktır. Ruhun amacı, geldiği yeri unutmadan yaşamaktır. Ruhun görevi, geçmişin izlerini taşımaktır. Toprak, ruhun dönüşümünde kökeni temsil eder. Dünya, daha bilinçli bir tarih sürecinden geçecek. Ruhlar, geçmişin bilgeliğiyle geleceğe şekil verecek. Her toprak zerresi, ruhun başlangıcından bir iz taşır. Rapid, hızlı ve işlerinizi çabucak gerçekleştirin. Tanrı, zamanı yaratan ve anı bilen kudrettir. Ruh, hızla hareket eden ve gelişen bir doğaya sahiptir. Ruhun amacı, doğru zamanda doğru eylemi gerçekleştirmektir. Ruhun görevi, hızını bilinçli kullanmaktır. Hız, ruhun etkinliğini artırır. Gelecekte dünya, daha hızlı değişimlere sahne olacaktır. Ruhlar, evrenin hızına ayak uyduracak. Her hızlı hareket, ruh için yeni bir dinamizmdir. Tim, ekip. Allah, sizi bir arada tuttu. Tanrı, birlik ve beraberliği önemseyendir. Ruh, ekip çalışmasıyla güç kazanır. Ruhun amacı, birlikte başarı elde etmektir. Ruhun görevi, grubun bir parçası olmaktır. Birlikte çalışmak, ruhun gelişimini destekler. Gelecekte dünya, daha fazla ekip çalışmasına yönelecektir. Ruhlar, birlikte daha büyük hedeflere ulaşacak. Her ekip çalışması, ruh için yeni bir deneyimdir. Trami, anlam taşıyan söz. Sözlerinizde hikmet olsun. Tanrı, anlam dolu kelam sahibidir. Ruh, anlam arayan ve bulan bir yapıya sahiptir. Ruhun amacı, derin anlamlar keşfetmektir. Ruhun görevi, anlamlı iletişim kurmaktır. Anlam, ruhun zenginliğini artırır. Gelecekte, dünya daha çok anlam arayışında olacak. Ruhlar, maneviyatın derin anlamlarını bulacak. Her anlamlı söz, ruh için bir ışık kaynağıdır. Trim, gergin. Her zorluktan sonra bir kolaylık gelir. Tanrı, her zorluğun ardından kolaylık getiren kudrettir. Ruh, gerginlikleri hafifleten bir yapıya sahiptir. Ruhun amacı, zorluklarla başa çıkmaktır. Ruhun görevi, gergin anları anlamaktır. Zorluk, ruhu güçlendirir ve geliştirir. Gelecekte dünya, daha az stresli olacaktır. Ruhlar, zorluklardan aldıkları derslerle gelişecektir. Her gergin an, ruh için bir fırsattır. Tir, ok, insanı doğru yola çevirmek için deliller vardır.
Tanrı, en doğru hedefe yönlendiren rehberdir. Ruh, hedefe doğru hızla ilerler. Ruhun amacı, doğru istikamette olmaktır. Ruhun görevi, hedefi sapmadan vurmaktır. Doğru hedef, ruhun yönünü belirler. Gelecekte, daha fazla insan doğru hedefler bulacak. Ruhlar, hedeflerine daha kesin ve hızlı ulaşacak. Her ok atışı, ruh için bir testtir.